Merhaba arkadaşlar. Yoğunluğumuz olduğundan dolayı yayın yapamıyoruz, giremiyoruz. Arkadaşlarımızın soruları oluyor. Özellikle son günlerde AKP Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ile Milli Eğitim Bakanı'nın söylemleri birbiriyle çelişiyor diye, bu ne tezat diye arkadaşlarımızın soruları vardı. Yorumlarımızı merak eden arkadaşlar vardı. Bugün onunla ilgili bir gündem yorumlaması yapacağız. Hep beraber önce Hamza Dağ'ın nasıl bir açıklama yaptığını ve Milli Eğitim Bakanı'nın nasıl bir açıklama yaptığını izleyelim arkadaşlar.
Ataması geçen bir 15 gün yapıldı biliyorsunuz. Onun dışında yani kısa vadede şu anda bu dönem gözükmüyor.
Dile getiriliyor, mutlaka size de ulaştı. 2021 KPSS sonucuyla bu yıl yeni atama yapılacak mı diye, var mı bu yıl için böyle bir beklenti?
Yani olduğu zaman açıklayacağız kamuoyuna.
Henüz yok o zaman.
Yani mutlaka öğretmen atamaları yapılacak.
Şimdi arkadaşlar iki farklı söylem. Dedi ki Hamza Dağ şu anda öyle bir şey yok, atamalar daha yeni yapıldı dedi. Mahmut Özer de ne söyledi? Atamalar mutlaka olacak dedi. Bununla ilgili birçok haber yapıldı. Mutlaka atama yapılacaktır. Konuyla ilgili bir gelişme olursa kamuoyuna duyuracağız dendi. Şimdi arkadaşlar son günlerde Hamza Dağ'ın atama yok ifadesine ben kendimce yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar böyle bir haber olduğu zaman zaten bunu benim fikrim herhangi bir vekilden, bir bakandan duymayacağız. Bunu Cumhurbaşkanı şu saatten sonra bizzat bu tarz müjdeleri kendisi verecektir, kendisi açıklayacaktır. Yani Hamza Dağ olsun, işte Genel Başkan Yardımcısı olsun, diğer yardımcılar veya Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer olsun, atamayla ilgili bir müjde verilecekse ben bunu bizzat Cumhurbaşkanı tarafından verileceğini düşünüyorum. Atama olmayacak diyen olur, atama olacak diyen olur.
Ben bunlara çok fazla itimat etmiyorum arkadaşlar. Yani bu yine sağlıkçıların atamasında da Sağlık Bakanı'na da aynı şekilde Cumhurbaşkanı bir tepki göstermişti. Bu müjdeyi sen mi verdin, verecek misin şeklinde bir diyalog olmuştu hatırlarsanız. Orada da müjdeyi ben kendim vereceğim demişti. Yani şu noktadan sonra zaten seçim arefesine girildi diyebiliriz. Bu tarz müjdeleri herhangi bir bürokratın ağzından duyacağımızı ben sanmıyorum. Öncelikli olarak böyle bir şey olacaksa bu sayıları, bu müjdeleri bizzat Cumhurbaşkanı'nın vereceğini düşünüyorum. Akabinde detaylarını da gerekli bakanlar, bürokratlar her neyse açıklama yapacaktır. Hani bu yüzden dolayı arkadaşlarımızın moralini bozmasına gerek yok. Moralini bozmasınlar. Bununla ilgili birçok soru sormuşsunuz, yorum yazmışsınız. Arkadaşlar moralinizi yüksek tutun, motivasyonunuzu yüksek tutun. Yani böyle haberlere kulak asmayın. Yani biliyorum can sıkıcı, moral bozucu ifadeler olabiliyor. Bekleyen arkadaşlarımızın canı sıkılıyor, morali çok bozuluyor. Yani bunların bizzat farkındayım. Birçok yorum geldi bununla ilgili. Ama dediğim gibi böyle şeylere arkadaşlar kafanıza takmayın. Motivasyonunuzu, moralinizi bu süreçte yüksek tutun. Stresli bir dönem, gergin bir dönem. Dediğim gibi yani olmayacak dedi diye bu olmayacağı anlamına gelmez. Yani şu anda yoktur gündemde, bir hafta sonra gelir ve şöyle bir açıklama gelir. Ben o zaman için söylemiştim bunu. Genelde böyle oluyor. Bir hafta sonra ne olacağını ben nereden bilebilirim falan şeklinde böyle düzeltmelerle çok karşılaştık. Yani zaten böyle bir şeyi Cumhurbaşkanlığının da haberlerde, diğer internet haberlerinde de gördüğümüz üzere yani talimat var, müjdeleri kendisi söyleyecek. Bu atama müjdesini bizzat kendisi verecektir. Yani ben bu şekilde düşünüyorum, bu şekilde yorumluyorum. O yüzden dolayı tabii ki de şu anda yani atama var dese çok saçma olur.
Cumhurbaşkanı'yla ters düşebilir. Yani böyle bir müjde verdiğinden dolayı tepki görebilir. Tabii ki de şu an için yok diyecektir arkadaşlar. Yani olduğu zaman da Cumhurbaşkanımız müjdeyi verdi şeklinde gerçekleşecektir bu süreç. Ben bu şekilde düşünüyorum. Moralinizi bozmaya hiç gerek yok. Umarım atama bekleyen tüm arkadaşlarımızın hakkında hayırlısı olur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.